Merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden herkese selamlar, sevgiler. Evime, bana, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim ama tembellik var üzerimde arkadaşlar. <laughs> Bakın Viledam orada hala duruyor. Ondan sonra şöyle bir elimle toparladım. Oturuyorum, örgü de örmek istemiyor canım. Alıyorum elime böyle bırakıyorum. Kaç kere başladım söktüm, başladım söktüm, başladım söktüm dedim. Bunda da vardır bir hayır. Neyse bıraktım. Bugün cumartesi, tam günündeyiz arkadaşlar. Benim birkaç vlogum fazla vardı, videom yani. Onları zaten size gününü söyledim. Ha bu arada ben kendi yemeklerimi yaptım ama çekmedim. Günü gününe olsun diye düşündüm. İyi yapmış mıyım? <laughs> Yapmışım değil mi? İyi yapmışım bence de. Sevmiyorum öyle. Hani bugün perşembe diyorum mesela. Hani siz ya, o gün zannetmeyin diye doğrucu da söylüyorum yani. Olsun, ben öyle olayım. Ben memnunum halimden yani. Bugün ben ne yapmaya karar verdim arkadaşlar? Aslında yemeğim de çok az ama benim böyle kafadan uydurma tatlım var ya, daha önce de yapmıştım hani. Şeylisini yapmıştım. Pudinglisini, puding koymuştum üzerine. İrmikli tatlı. Göstereceğim ben şimdi size. Şimdi bakın arkadaşlar, bu benim klasik bardağımla bir bardak şeker, bir bardak irmik var. 1 litre de süt var. Hepsi bu kadar. Yakıyorum ocağımı. Bunu kaynatıyoruz. Şu borcamım var. Ona dökeceğim. Şimdi ben onun üzerine şey yapıyordum arkadaşlar. Puding yapıyor. Yani ya kendim yapıyordum ya hazır puding. Genelde ben biliyorsunuz kakao ile kendim yapıyorum. Çikolata sosları falan. Ama pudingim var mesela, onu değerlendirmek isterdim. Sütüm kalmadı <laughs> arkadaşlar. İnmeye de üşendim. Eğer inersem puding de koyarım. Ama şey yaptım. Onu da göstereyim size. Çırptırdım çok uzun vlog olmasın diye. Bakın böyle, burada krem şantim var. Bir paket krem şanti, bir bardak sütle çırptım. İnşallah yeter çünkü sütüm yoktu. 2 paket koyacaktım ama yetmezse gidip mecbur alacağım yani. Onu çırptırdım zaman kaybı olmasın diye. Koydum böyle. Yani şey yapıyordum, hatırlarsınız. Bunu yapıyordum. Hatta ben şöyle yuvarlak borcama yapıyordum. Hatırlarsınız, beni daimi abonelerim olan hatırlarlar. Bunun üzerine işte çikolatalı puding ya da bunun üzerine krem şanti, o size kalmış bir şey. Üstüne de çikolatalı sos gibi düşünün.
O size kalmış yani. İster bunun üstüne pudingi dökün, üstüne krem şantiyi dökün. İster krem şantiyi buna dökün, üstüne çikolatalı pudingi dökün. Hiç fark eden bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi 1 litre süt, 1 litre süt, 1 bardak irmik, 1 bardak şeker. Şu anda hepsi bu kadar. Ama sonra bu yağdan koyacağım. Kaynasın. Bir de vanilya koyacağım. Çok uzun olsun istemiyorum. Sizinle de sohbet etmek istiyorum bir yandan da. <laughs> Ay olursa olsun ya, değil mi? Siz beni izliyorsunuz. Kızımda yaptığım börek günü vardı ya arkadaşlar. Şimdi adını da söyleyeceğim. Yeni açılmış bir hesap ya da bilemiyorum ne zaman açılmış bir hesap. Cano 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 diye biri. İşte hiç güzel yapmadınız. Sizi hiç beğenmedim. Ondan sonra teşekkür ederim. Hani ben de bileyim dedim, neyimi beğenmediniz? Cevap yok. Onu yazdım diye bu sefer bana şey dedi. Çok agresifsiniz dedi. <laughs> Bir yandan sizler çok naifsiniz, kibarsınız diyorsunuz. Birileri de bana işte böyle şeyler yapıyor arkadaş. Yaptı yani. Aynı o hani Giresun tavası olması gerekir diyen kişi gibi. Cano Cano diye bir kanal. Ama kanalda hiçbir görüntüleme yok, hiçbir şey yok. Ondan sonra bugün baktım silmiş yorumunu, gitmiş, öyle bir kanal da kalmamış. Fake hesap. Zaten ben anlamıştım fake hesap olduğunu. Yani <clears throat> bana da böyle ara ara gelecekler demek ki arkadaşlar. Bilemiyorum, gelsinler. Cevaplarını alır giderler. <laughs> Bu kadar basit. Sizinle paylaşmak istedim. Yani benim için önemli bir şey değil. Alnım ak, yüzüm pak. <laughs> Benim için hiçbir şey söyleyemezler. Çok agresifmişim ben. Hani şey yazdım diye. Teşekkür ederim ama dedim hani hatamı bileyim dedim. Neyini beğenmediniz dedim. Ona istinaden yazmış. Çok agresifsiniz siz diye. <laughs> Agresif görmemiş. Benim o agresif halimi görmemiş. Allah da göstermesin yani. Neyse. Bunu anlatmak istedim size. Bana da geliyorlar yani böyle arada arada. Ulan ben ne dedikodu yapıyorum, ne bir şey yapıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Kimseyle uğraşmam. Uğraşmıyorum. O kadar çok söylenecek şey var ki. Buramda benim. Ama söylemiyorum. Söylersem doğruyu söylerim, olmaz. Ayıp yani. Ben o tür şey istemiyorum, o tür şeyler.
Ondan sonra bunu söylemek istedim arkadaşlar. Unutmayın, Cano Cano diye bir kanal ama kanal aktif değil. Fake hesap olduğu belli, baktım orayı. Dedim siz dedim dürüstseniz dedim. Yazın dedim kim olduğunuzu dedim. Anam bugün bir inceledim gitmiş. <laughs> Yok yani. Dün de size şey söyledim arkadaşlar. Hani ben sözümün eriyimdir. Size böyle bazen işte şunu dün örneğin alışveriş yaparken çekerim dedim ya. Arkadaşlar alışık olmadığım için unutuyorum. Unuttum yani. Bir de arkadaşlarım vardı ya yanımda, konuşurken falan kafa gitti yani. Kakara kikiri biz, benim çekmeyi kafam gitti. Bir yolda çektim yani, bir de otururken çektik işte. Onu siz göremezsiniz. Beni takip edenler görebilir ancak. Öyle yani. Yemek yedik çünkü biz orada. Çayla tatlımızı yerken çekildik. Dedik ayıp olmasın, sadece çayı gösterelim dedik. Öyle. <laughs> Böyle yani. Neyse bunu kaynatayım arkadaşlarım. Görüşürüz, uzun olmasın dediğim gibi. Açacağım gene, görüşürüz. Arkadaşlar oldu. Ben bunu geçirdim sudan ama bir kez daha geçireyim. Yapışmasın. Şöyle kenarlarına doğru özellikle. Bu olmuştur arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Siz çok şekerli seviyorsanız arkadaşlar 1,5 da koyabilirsiniz. 1,25 de koyabilirsiniz. Bir çeyrek yani koyabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Biz çok tatlı biliyorsunuz artık sevmiyoruz. Yani bayıyor bizi çok tatlı. Evet, bu olmuştur arkadaşlar. Bunun şimdi soğuması lazım. Bunu soğutayım, biraz sıcaklığı gitsin, dolaba koyacağım. Ondan sonra bakarız ne yapacağımıza. Eğer üşenmezsem gidip süt alacağım. Üşenirsem gitmeyeceğim. Aslında biraz sebze falan da almak istiyorum ama ne alayım bilmiyorum. Ne yapayım bilmiyorum. Çiğ börek mi yapsam diyorum. Bir kıymam var çünkü. Etim de var gerçi. Yoksa diyorum şey mi yapsam? Ne onun adı?
Patatesli tavuk mu yapsam diyorum. Diyorum da diyorum. Bakarız arkadaşlar. Görüşürüz, olur mu? Arkadaşlar <laughs> Migros'a gittim geldim, canım çıktı. Dedim ilk defa ben de göstereyim aldıklarımı. Yani bu benim günlük tabii ki aldıklarım. İndirime girmiş diye aldım. Şu indirime girmiş. Bu indirime girmiş. Güya yani indirime girmiş. Diyorum ya ben size bizim burası çok pahalı diye. Annemin tabiriyle bizim burası Paris yani. Bunun yer silmesine baktım yokmuş. Yedekte aldım. Yedeğe aldım bunları. Buraları şimdi buraya koydum ama çamaşır suyu yapacağım tekrar, buraları kalsın. Bu şekilde kullanamam yani. Bu indirime girmiş. Aslında ben Fairy kullanıyorum ama Fairy bu da. <laughs> Finish zannettim. Finish'e bakmıştım orada zaten. Ondan sonra domates aldım. Böyle salkım domates. Böyle küçük yoktu, bundan aldım. Manava uğramadım yani. Şöyle sivri biber aldım. Birkaç tane beğenmedim. Küçük soğan aldım. Çünkü hepsi gidikti. Süt aldım. Bir de ayran aldım işte arkadaşlar. Ha bir de şu tavuk var ama tavuk ayrı. Bu ayrı yani. Bu buraya ait değil. 900 dur bakayım. 945 lira arkadaşlar. Bizim burası çok pahalı. Ben arkadaşlarıma da hep söylüyorum. Bu ayrı yani. O kasaptan yani. Bunu göstereyim dedim. Çok yoruldum. Üstüne çikolata sos yapmayacağım. Sadece jöle ay pardon. Neydi onun adı ya? İşte onu dökeceğim. Yorgunluktan <laughs> ne yapacağımı şaşırıyorum. Koştura koştura gittim. Koştura koştura geldim. Bir de telefon konuşması mecburen yapmak zorunda kaldım. Yoruldum yani. Tatlımı gösteririm size arkadaşlar. Bugün de şey yapmayı düşünüyorum. Böyle tavuk pirzola aldım. Kızartacağım. Yanına biber, domates var benim dolabımda. Onları koyacağım yani. Onları kızartacağım. Çorba bilmiyorum yapar mıyım? Yapabilirim. Eşim seviyor biliyorsunuz. Bitti. Ben başka çorba da yapmıştım. Taze fasulyem var çok az. Dün pişirdim onu. Bir de ne yaparım? Pilav yaparım herhalde. Yeterdir onlar bize. Böyle <laughs> bunları göstereyim ilk defa size dedim. Böyle oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Biraz dinleneceğim şimdi. Oturacağım soğuyana kadar onlar. Arkadaşlar bitirdim. Krem şantisini yaydırdım. Üstünü de böyle kakaoyla süsledim. Şeyden geçirdim böyle. Süzgeçten. Böyle serpiştirdim yani. Güzel oldu. Tadı bunun çok güzel oluyor arkadaşlar. Zaten şipşak yapılıyor. Çocuk bile yapar bu tatlıyı yani.
Dar zamanlarınızda yapın. Tabii bilmeyenler de var bir sürü. Onlar da yapabilir. Yani kolay bir tatlı, onu söylemeye çalışıyorum. Böyle hemen şipşak yapabileceğiniz bir tatlı türü yani. Neyse, bir de şey yaparız. Ben sizinle düşündüm düşündüm, hiç magnolia yapmamışım arkadaşlar sizlerle birlikte. Hep kızım yaptığı için bir gün de ben yapayım onu. <laughs> Görün. Magnolia yapalım. O da basit. Benim için basit yani. Bir de şerbetli tatlı da yaparız. Çok sevmesem de, hatta hiç sevmesem de <laughs> yaparız yani. Böyle. Bugün de böyle olsun. Arkadaşlar, camlarımı falan silmiştim ya. Bir toz bulutu, bir toz bulutu yağmurla birlikte yağmış. Ben görmedim onu ama şu mutfak balkonumun bu demir kenarları sapsarı toz. Orayı görmek dahi istemiyorum. Emeklerim boşa gitti yani. Keşke diyorum birkaç gün daha bekleseymişim. Ama tabii Allah'ın işi, bilemezsin. E, leş gibi olmuş camlarım arkadaşlar. Yazık emeklerime. Gerçekten. <laughs> Üzüldüm yani. Böyle bugünlük de böyle olsun. Dediğim gibi bu şekilde oldu. Güzel oldu yani. Şekli şemali, tadı güzeldir. Tadını biliyorum ben. Daha önce ben size yapmıştım yuvarlak borcamda. Ama ona şey de yapmıştım. Çikolata sos da yapmıştım. Böyle arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum biliyorsunuz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Hepinize sevgiler. Öpüyorum hepinizi.